Beyin tamam. Şimdi o beyni taşıyan bedene geliyoruz. Çoğu insan bu kısmı tamamen hobi zannediyor ama hepsi yanılıyor. Beden senin ana makinen. Yani o senin kusursuz vücudun. Sen kendini günde 16 saat bilgisayar başında çürütürken bu adamlar vücutlarına bir Formula 1 arabası gibi bakıyorlar. Neden mi? Çünkü biliyorlar ki o devasa işleri yürütmek için beden en kritik araçtır. Senin boş zaman aktivitesi gözüyle baktığın spor onlarda zorunlu iş maddesi. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve yeterince uyku. Bu üçlü senin enerjini arttıran bir sihir değil, zorunlu bir yakıttır. Yeterli enerjin yoksa aldığın o süper bilgiler ne işe yarayacak? Hiçbir şeye. Sen en ufak bir sorunda panikleyip çökerken onlar sporla stres hormonlarını yönetiyorlar. Stresle baş etmek kolaylaşmıyor. Onları eziyorsun. Temiz bir vücut, temiz bir zihin demektir. Odaklanman güçlenir çünkü beynin sana minnettar kalır. Bak şu örneklere. Elon Musk dünyanın en yoğun adamı değil mi? Vaktim yok bahanesinin en geçerli olacağı adam bile haftada birkaç gün egzersiz yapıyor. Neden? Çünkü biliyor ki o çılgın hedeflere ulaşmak için fiziksel dayanıklılığa ihtiyacı var. Bu kadar basit. Jeff Bezos'a geri dönelim. Bu adam haftada birkaç gün kişisel antrenörle çalışıyor. Neden? Ne ihtiyacı var? Çünkü bu lüks değil, bir hobi de değil, tamamen performansa bir yatırımdır. Şunu beynine kazı. Para kazanmak için çok çalışabilirsin, kendini parçalayabilirsin. Ama eğer enerjin yetersizse, eğer sürekli yorgun ve halsizsen o tüm çaban buharlaşır gider. Zenginler bu gerçeği biliyor. O yüzden vücutlarına tapıyorlar. Ya sen? Sen hala abur cuburla vücudunu sabote etmeye devam mı edeceksin?